Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny Granny Chapter iki oynuyoruz. Ben pratikte nasıl kaçıldığını göstereceğim yani. Day bir. Bakalım. Uyan. Neredeyim acaba? Yine beni kaçırdı galiba. Yok burada. Levyeyi bu am, levyeyi bulup kutuları açacağım. Önce. O zaman e, helikopterle kaçalım. O zaman helikopterle eşyaları, tüm eşyaları bu dolabın merdivenin oradaki dolaba koyuyoruz. Ne askı düşmüş. Yok hiçbir şey. Uzun zamandır da Granny oynamıyorum. E, evet, e, helikopterin parçalarını şey yapmak için bunu alıyorduk. Mavi anahtarla bir işimiz yok. Ama olabilir de. Hemen eşya dolabımıza koyalım. Sen de git. Diğer iki parçayı bulabilirsem güzel olacak. Büyük bir ihtimalle parçaların, aha helikopterin kullanma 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 kılavuzu. Aa, bu zaten üstümüze kalıyor değil mi? Ee, suları kesip on şeyi yapabiliriz, doğru. Yok, ben eti almayacağım. Örümcek yok ama Granny bebeği var. Ama Granny'nin bebeği diyorum. Abi yok ya, hep boş çıktı.
Aa, güzel levyeyi bulduk oyunun başında. Doğru. Baştan giriyorduk açmak için. Hadi gidelim. Ee, kesin kutulardan birinde elektroşok silahı çıkacak. Tamam. Oo, dur, burada da kutu vardı. Yok, ben kapıdan kaçmayacağım. Evet. Ee, son şeyini biliyoruz. Şimdiden şey yapmayacağım. Aa, elektroşok silahı. Aç. Şimdi gidip o bebeği vuralım. Neyse boşver. Buradan direkt kısa yoldan gidelim. Gel. Aa, bakın diğer parça orada. Gel. Ya gel. Gel ama yani artık. Aa, gelmiyor ya. Aha, geliyor. Bu ne biçim bir bebek ya. Bakın. Neyse boş verin, geçirelim. Buralara da bakacağım hazır gelmişken. Ha, helikopterle ilgili bir şey bu da. Her şeyimiz yerli yeri olsun. Yerli yeri ne ya? Ay, her şey düştü.
Bu arada birazcık sizle konuşayım. Nasılsınız? İyi misiniz? Hasta mısınız? Evet, tanıdığım dört beş parça korona oldu. Ama e, anneannemler korona olmuştu. Ama sağ salim atlattılar, atlattılar. Allah'a bir şükür. Yok. Hadi bakalım. Şimdi buradan inip suları keseceğim. Sonra bebeğin oradaki malzeme eğer gereksizse zamanımız boşa gitmiştir yani. İnşallah yani helikopterle ilgili bir şey vardır. Hadi gidelim. Helikopterle ilgili bu var. Üçüncü parça. Geç. Bunu da o dolaba koyalım. Sonra üst kattan diğer parçayı alırız. Yapboz parçalarını buraya koyacağım. İki parça da orada. Şimdi yatağın, üst, yatağın üstündeydi. Hemen gidip alalım. Gidelim. Bu arada yani umarım sağlığınız yerindedir. Sanki bir yerde daha helikopterle ilgili bir şey var. Aa, durun. Şimdi şunu bir alalım. Şuradan mermisini de alalım. La mermi yok. Yemiş. Tı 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 tı. La mermi yok. Üstüne mi yaptın ya? Ah. O zaman mecbur bu. Şuralara da bir bakalım.
Ne? Botun anahtarı. Evet. Botun anahtarıydı çünkü. Ee, Levli Ah, levyeyi biz oraya atmıştık. Gidip levye... Üf, aklıma karıştı ya. Levyeyi alalım. Biz levyeyi nerede bıraktık ya? Elektroşok silahını nerede bulduysak orada bırakmıştık. Elektroşok silahını. Evet. Oha, masada. Oradan ta buralara kadar gelmiş. Ha bak, bug olmuş, bug olup içeriye girmiştir demiştim. Ama bug'dan ta nereye etmiş. Belki siz duymamışsınızdır. Kısık sesle söyledim. İçimden. Allah'ım yarabbim, nereye geldim ya? Öf, botun şeyi gene eşyası. Olsun, en azından bir şey bulduk yani. Dur. Aha. Anahtarını buldum. Neresinin anahtarıydı bu ya? Unut. Ha şey. Ee, tamam. Çünkü benzinle de işimiz var. Helikoptere benzin koyacağız. Kanatını bantlayacağız. Oradaki şeyleri bulacağız. Helikopterin galiba her şey tamam. Yani başka bir şey varsa da ya da ben hatırlamıyorumdur belki. Parçalar da tamam yani zaten. Alttan silahımızın, elektroşok silahımızın şeyini alalım.
Şimdi, şimdi gidiyorum. Al. Bir yerde atlamak için yer vardı da. Hadi inelim. Oyunumuzu bitirelim. Bit gidelim. İkinci parça. E, bu arada Granny birin gelmesini istiyorsanız abone olup like like atın. Daha yani o kadar büyük bir kanal değiliz. Eğer yüz like atarsanız yani ben çok sevinirim açıkçası. Ve ve bu arada e, yani artık daha sık sık sıkla video atacağım. Tamam, son parça da hazır. Aa, bir şey kaldı. Silindir. Silindir vardı. Bak, aç kapıyı. Buradaki şeyleri vurarak kapıyı açacağız. Elektrik şoku silahımızı alalım. Dur, belki silindir buradadır. Üf, yok. Belki şurada da gel. Her yere bakmaya çalışıyorum. Direkt buradan çıkmamız lazım olur. Aha, silindir de burada. Neyse, buraya atalım. Kimse gelip onu da almaya aşağı inmeyelim. Daha aşağı inmeyelim. O zaman ben bütün eşyaları yukarıya taşıyıp bir gelelim. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, devam edelim. En son yani silahla vurma görevimiz vardı. Ama bu shotgun'la da olabilir. Elektrik silahıyla da. Aa, ay düştük. Ama ben e, shotgun'la uğraşmayacağım. Elektrik silahıyla vuracağım. Elektrik yok.
Hadi gidelim. Of, aklım olmadı ya. Aha vurdum bir tane. Bu da gelsin. Ha, buradan çıkacak, anlaşıldı. Ay boşa gitti ya. Şimdi bir de yarım saat bir daha bekle. Aa, vuramadım. Ya. Aha vurdum. Hadi vuracağım. Aha vurdum. Açalım. Bakın bura, buraya silindir koyup öyle geçmelisiniz. Yoksa oradan aşağı düşüp ölüyorsunuz. İnelim. Hadi. Tamam. Evet, helikopteri bant, helikopteri kanadını bantlamak için bant. Yani birazcık saçma olmuş. Yani o da işte oyunun bir cilvesi. Yoksa hayatta tutmaz yani bant. iki üç bant bantla hayatta tutmaz yani helikopterin şeyini. Kanadını. Allah'ım ya, bu kadar güçlü ya. Hadi gidelim. Ya.
Yeşil rengi. Kırmızıyı takmadan önce kırmızıydı. Şimdi videonun çok uzun olmasını istemiyorum yani. Benzinle önce helikopterin benzinini dolduralım. E, bu arada ben bot ve kapıyla da kaçışı göstereceğim. Burada bir araba olmak için vardı. Dolsun artık benzin. Tamam, doldu. Çok karanlık yerde yapıyor çıkıyor bu kadar. Helikopteri kullanım kılavuzu zaten üstümüzde. İnşallah bir şey unutmam şimdi. Burada yine enter enter tamam. Bu arada ben bu müziği eklemiyorum. Oyunda kendisi çalıyor bu müzik. Kaçıyoruz. Evet, oyunumuz bitti. Eğer kanal eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.